Salak salak. Ya amınızı sikeyim ya.
Çok iyi ya. Katil sen miydin?
Ah. Yarram bak. Bak katilim.
Basit oğlum. <laughs>
And you got me thinking lately, bitch, you crazy, and nothing's ever good enough. I wrote a little song for you, it go like do, re, mi, fa, so fucking done with you, girl.
<laughs> Çok iyiydi. Abi niye böyle? <laughs>
Amına koyayım seni tek yakalamayayım siktim.
Abi skinin çok güzel. Ben de onu yapacağım ya. Harbiden çok güzel.
Kanka baş tacı nasıl yapılıyor lan?
Allah'ım.
La bunu başımın üstüne nasıl koyacağım?
Neyi la?
Şu şapka var ya.
Şapkayı başın üstüne koyamıyorsun. <laughs>
Furkan o çocuk ölmüş, haberin olsun kafandaki. Bir su mu ver la.
Al. Üç kişi giriyoruz. Bir tane söyle amına koyayım ha.
Dur Furkan'ın şey neredeydi?
Enes Enes gel gel. Enes gel de bebekleri şey yapak la, çiftleştirek.
Tipe bak ya, çok güzel. Skin'e bak.
Mal sen dur, seninki diş yapma da.
Beyler Ahmet.
Oyunda bug oldu la. M C'de amına koyayım.
Beyler. Beyler Ahmet. <laughs> Skinden anladım.
Gel takip et kardeş, gel takip et.
Tamam ediyorum lan.
Durun la, ben de geliyorum, bekleyin. <laughs> Enes gözümü <laughs>
Oğlum Ahmet. Ahmet lan. Ahmet oğlum.
Enes gözümün önünde de yapma.
Mal olma oğlum, ben elektrikteyim lan.
Allah'ım ya. Salak amına koyayım.
Amına koyayım Enes ya.
Ahmet oğlum.
Allah.
Gözüm çok kolay.
Oyunun başından beri Baran'ı kesmek için dua ediyordum ya.
Niye oğlum, ben ne yaptım size?
Ya o, bir meşgul etmeyin de biz de kullanak amına.
Kardeş bu bıçağı kafama kim vurdu? Bu bıçağı kafama kim vurdu? Oğlum ne yapıyor salak? Beyler.
Böyle kalsın. Böyle kalsın. Böyle böyle. Kanka böyle iyi amına koyayım ya.
Çocuk çocuk benden olur la. Çocuk bana yetişiyor bebeğim. Bak saksıyı düşürmeden koşuyorum, görüyor musun?
Ondan avradını.
Al. Yakalamış siktim belanı. Neredesiniz? Bak.
Bu ne oğlum?
Ventten çıkana kadar adam geliyor zaten.
Oğlum hiçbir şey belli olmuyor ki, bu ne?
Beyler. Oğlum öldü kaç amına koyayım işte, çok güzel. <laughs>
Lan oğlum odaya giremiyorum.
Ağır çekim al. Ananı sikeyim. Baran Baran. Öldürmüş amına koyayım Ahmet'i, kaçmaya çalışıyor. Basla düğme nerede amına?
<laughs>
Lan düğme nerede? Sikeceğim bak.
La elektrikler gitti. Aha biri geçti lan.
Bas la bas. La elektriği aç yarram, basamıyorum, aç şunu.
Kanka Furkan öldürdü. Bak bak Furkan öldürdü, geliyor bana suç atıyor. Enes.
Enes elek sigorta nerede amına koydu?
Açtık ya oğlum.
Enes. Öldürdü Ahmet'i, geldi bana laf attı.
Bastım. Ver Baran'ı kanka, gördüm Ahmet'i öldürdü kaçıyor.
Oo Furkan. Furkan Furkan. Hayır Furkan. Oğlum elektriğin oradan geçti.
Ananı sikeyim öldürüp kaçıyor bu lan.
Elektrik nerede dedi. Furkan oğlum. Furkan. Furkan kardeş.
Ben değilim amına koydum, ben değilim. Ver Baran'a. Ya belanı sikeceğim, al.
<laughs>
Oğlum ne malsınız ya.
Şu piçe oyun kazandırttırmayın amına koyayım. İlk başta Baran'ı veriyoruz ne olursa olsun. Baran şunda ağır çekim alsana la.
Beyler Baran'ı oylayın.
Ağır çekim mi dur?
Lan bu ne?
<laughs> Bu ne?
Mal böyle daha güzel. Tam uzaydayız amına koyayım.
<laughs> Adamı kesip kaçana kadar zaten.
Lan bu ne lan? Lan deli oluyorum amına koyayım.
Ben deli oluyorum. Abi. Katil olana özel bir sürprizim var.
Furkan halı saha maçı oynuyor.
Ka- katil olana bir sürprizim var.
Lan bu ne?
<laughs> Furkan halı saha maçı oynuyor, çok iyi ya. <laughs> Çok yavaş mı ne?
Koşamıyorum ki.
Enes, Baran yayın açtın mı?
Kanka şu an şeydeyim, videonun kaydını alıyorum.
Kanka yayın açtın mı amına koyayım?
Yok, yayın açmadım. <laughs>
<laughs>
Lan Enes ölmüş, yanına gidene kadar ben de öleceğim. Yok bu kim, Enes değil Ahmet'miş bu.
Beyler ben elektrikteydim.
Beyler Furkan.
Orospu çocukları.
Ahmet öldü.
Furkan Furkan.
Ba Baran bastığına göre Enes amına koyayım. Bundan daha
Ne?
Ya sensin oğlum.
Furkan oğlum.
<laughs> Enes yapacağınız oyunu sikeyim.
La ben değilim, ben değilim ya.
Oğlum zaten biri öldü. Diğeri de bastığına göre acaba kim amına koyayım?
Salak ya, hemen Furkan'ı eliyoruz. Beyler katil olana bir sürprizim vardı, fark gördün mü Enes abi?
Kanka tam normal normali açsana, normali aç. Deli oldum amına koyayım.
Oğlum şimdi de yavaş geliyor lan.
<laughs>
<laughs> Hızlandırayım mı?
Vallahi yavaş geliyor.
Hızlandırayım mı?
Lan hızlandırma amına kodum, hızlandırma.
Oğlum hızlandırmış bu ne?
Beşi
Sanki yüz
Kanka katili üç kişi yapsana.
al beşi.
Katil. <laughs> Öyle olmuyor kanka, keşke olsa.
Kanka katili üç yap, hızlı en üçe al. En yükseğe al ya da.
Beşi al beşi. Beşi al la.
beş yok oğlum, en fazla şey var.
Sonsuz al amına koyayım.
Al hadi. Yapıyorum. İyi bu. Bir, bir buçuk dolar.
Kanka şu ayarı sıfır alsana. Ka- katilin kill alma süresini sıfır yap.
Kanka sıfır olmuyor.
Herkesi kessin üç saniyede.
En az en alıyor. Düşünsene on saniyede bir kill alıyorsun. Lan.
Ya çok hızlı amına koydum, bu ne?
Biri gelmemiş. Ahmet yok. <laughs> Lan Ahmet yok.
Ben niye ortada doğdum kardeş?
Nasıl?
Elektrik odasında doğdum.
Demek ki katil sensin.
Ya oğlum bak. <clears throat>
Beyler katili bulduk. Ahmet Ahmet.
Mal olmayın, elektriği ben açtım.
Olabilir, katiller de açabiliyor.
Aha Ahmet katil. Baran'ı gözümün önünde kesti kardeş.
O yüzden katil sensin değil mi?